Merhaba, Suna ARSLAN KÖTEN ben. Türkiye Beyazay Derneği Tokat Şube Başkanıyım. Bugün burada özel çocuklarımızla çok güzel şeyler yapıyoruz. Gazi Osman Paşa Üniversitesi ve Türkiye Beyazay Derneği'nin protokolü kapsamında yaz okulu çocuklarımızı haftada 2 gün yüzmeye getiriyoruz. Yaz okulu Türkiye Beyazay Derneği, Gazi Osman Paşa Üniversitesi ve Erken Müdahale Akademisi tarafından düzenlenen bir programdır. Küçük yaş grubuyla birlikte çocukları okula hazırlamak, yazı dolu dolu öğrenerek geçirmelerini sağlamak için hazırlanmış bir program. Yaz okulunda özel gereksinimli çocuklarımızı sadece yüzme değil, üniversiteyle birlikte programlar da yapıyoruz. Müzik atölyemiz var, mutfak atölyemiz var. Bunları da üniversiteyle birlikte ve Erken Müdahale Akademisi'nde yapıyoruz. Bu imkanı bize sunduğu için Gazi Osman Paşa Üniversitesi Rektörümüz Fatih Yılmaz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Tüm özel çocuklar ve aileleri adına.
Merhabalar, ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Engelli Öğrenci Birim Koordinatörü Neslihan CANPOLAT ÇIĞ. Bugün üniversitemizin havuzundayız. Havuzumuzda çok özel misafirlerimiz var. Özel gereksinimli bireyler üniversitemizin havuzunda yüzmeyi öğreniyorlar. Türkiye Beyazay Derneği ile yapmış olduğumuz işbirliği protokolü kapsamında özel gereksinimli bireylerimiz bu yaz boyunca üniversitemizin havuzundan ücretsiz bir şekilde faydalanacaklar. Yıl boyu aslında ücretsiz faydalandıkları bu havuzda yüzme dersleri alabilecekler. Aynı zamanda üniversitemizin farklı birimlerinde bilim, sanat, müzik gibi etkinliklerle öğrencilerimizi diğer özel gereksinimi olmayan öğrencilerimizle bir araya getirdiğimiz kapsayıcı etkinliklerimizde yaz boyunca çocuklarımıza eşlik ediyor olacak. Öncelikle bu fırsatı sağlayan üniversitemize, özellikle Beyazay Derneği'nin yetkililerine ve özel gereksinimli bireylerimizin ailelerine ve çocuklarımıza böyle bir atmosferi yaşamamızı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Öner Dündar ben. Otizm spektrum bozukluğu olan 6 yaşında bir evladı sahibim. Yaklaşık 8 aydır Erken Müdahale Akademisi'nde oğlum eğitim görmekte. Bu sene de yaz okuluna Suna Hocam, Beyazay Derneği Tokat Başkanı Suna Hocam sağ olsun bizim çocuklarımız için bir yaz okulu ayarladı. Özel eğitim sınıfındayken bu yaz okulu sayesinde kaynaştırma öğrencisi olarak devam edecek inşallah. Ve Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Fatih Yılmaz Hocam ve Engeller Birimi Koordinatörü Neslihan Hocam'ın sayesinde de böyle bir etkinliğe katılıyoruz. Gerçekten üniversitemizin bu kadar muhteşem bir imkanı olup da bizlere bu imkanı sınırsız derecede faydalanmamızı sağladıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Suna Hocam'a bu birimden haberdar olmamızı da sağladığı için tekrar ona da çok çok teşekkür ediyorum. Özel evlatlarımız bizler için çok kıymetli. İlimizde böyle bir faaliyetin olmuş olduğunu bilmek ve bundan faydalanabilmek bizim için çok çok kıymetli. Emeği geçen herkese çok çok teşekkürler. Tüm evlatlarımıza bütün hayatları boyunca başarılar diliyorum.